Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Evet, bugün Brawl Stars oynamayacağız. Başka bir oyun oynayacağız. Bir araba oyunu oynayacağız. Offroad League diye ama bu diğer araba oyunları gibi bir şey değil. Şu oyun göstereyim. Bu oyun. Çok iyi grafikleri olan bir offroad oyunu. Bu arada ben yeni cihaza geçtim, onu baştan belirteyim. Sağ olun şeyleriniz için, dilekleriniz. Şimdi bakın, buradan da anlamışsınızdır ne kadar iyi bir şey olduğunu. Şimdi burada oynama tuşu var. Çok oyunculuğa girelim. Sesini kısayım birazcık, sesini daha çok. Bu oyunu ben aslında çok önceden çekecektim. Ama bir sıkıntı çıktı. Çekemedim yani. Oyunun da bir sıkıntı vardı böyle. Sürekli donuyordu oyun. O yüzden çekemedim siz rahatsız olmayın diye. Bugün bu oyun, yani şimdi anlamışsınızdır oyunu. Çok gerçekçi gözüküyor bence. Yani size göre daha az şey olabilir. Bunlar benim görüşlerim. Bence görev yapalım birazcık. Bence bu videoda bölüm yapalım birazcık. Birazcık da gezeriz. Şuralarda bir yer var. Hemen gidelim. Bir görev alanı var. Bayağı oyunun özelliklerinden bahsedelim. Burada en üst sağda bu aracı önden çekişli, arkadan çekişli ve 4x4 yapabiliyoruz. Burada diferansiyel kilidi var. Burada yüksek, yani high'da daha hızlı gidiyor araba ama low'da daha yavaş gidiyor. Şimdi burada bir yerlerde bir görev vardı, onu yapacağız. Arada sırada oluyor böyle vites geçişlerinde bayağı bir sıkıntılar oluyor. 1'e geçiyor ama hızı çok yavaş olduğu için, yani 2'ye geçiyor ama hızı çok yavaş olduğu için geçemiyor. Buralardan gidiyorduk. Az önce de yaşandı işte.
Buradan yukarı çıkıyorduk. Neredeydi? Şu ilerideydi herhalde. Evet, o oradaki oradaydı. Bu görev ben denemiştim ama yapamamıştım. Zor bir görevdi. Tek oyna diyeceğim. Şimdi şuradaki şeyden falan geçiyorduk. Buradan geçiyorduk. Ben aşağı iniyoruz zannetmiştim. O yüzden görevim fail olmuştu. Buradan gidiyormuşuz meğerse. Kamera açısını değiştireyim. Ya şu kenarlardan dolayı gidemiyorum. Ben genellikle şu açıda kullanıyorum. Bu görevleri sadece bir kere yapabiliyoruz. Yani sınırsız para kaynağı değil. Ben bu arada bu sizin başlangıç aracınız değil. Ben bayağı bir önce başlamıştım. Daha bu kanalı açmadan önce. Oynuyordum böyle. İlk başta size 4 araba seçeneği sunuyorlar. Onlardan seçiyoruz bir tanesini. Allah, yanlış ya. Onunla başlıyorduk görevler falan, para kazan. Onunla başlıyorduk. Tamam. Tam parayı aldım Allah. Araba çok hızlı kalktı. Şimdi gidelim. Şurada sağda harita var. Vinç de var şurada. Yolda kaldığımızda. Bunu basıyoruz. El freni çekiyoruz. Yanındaki vince basıyoruz. Bu çekiyor kendi kendine. Ama çok yavaş çekiyor. Sağda harita var. Bununla harita. Nerede olduğumuzu görebiliyoruz. Ben neredeyim? He, gözükmüyorum. Şuradaymış. Birazcık uzaklardaki yerlere gidelim de.
Haritadan bakmayacağım etkinliklere. Eğer yanlış yere gidiyorsak yolumuz uzasın diye. O yüzden video daha uzun olur. Şimdi buradan gidelim. Burası da çok çamur ya. Belki ben bir yol biliyorum. Belki orada vardır. Allah. Şu çamurlarda da çok zorlanıyorlar. <coughs> Çok kayıyor araba. Zorlanmıyor da çok kayıyor. Çıkacağımız yer biraz dik bir yer. O yüzden hızlı kaptırmam gerekiyor. Geriden alacağım ki arkadan şey versin. Ha, geldik. Buradan yok ya, 4VD'de çıksın. Nasıl çık? Çık. Ha, çıkıyor. Buradan da çıkalım. Heh, tamam, şimdi ikinci şeye geçtim. Ama burada yok ya. Aşağıya ineceğiz şimdi. Ya birisi mikrofonunu açtı.
Ya benim bu serverdan çıkmam gerek.
क्या है? मिल गया लॉक का सीन क्या है? क्या lock? Door lock करने के लिए।
Yeni şeye gireceğim. Orada çünkü birisinin mikrofonu açıktı. Başka yere gideceğim de başka yer az biliyorum. Hepsi, bütün harita aklımda değildi. Hadi. Sağdan mı gitsem soldan mı? Sağdan gideyim ya. Uçtu araba resmen. Boğazımda bir gıcık vardı. O yüzden şey oluyor. Ben bir haritaya bakacağım. En yakın. Yüksek de şey olsun. Ücret olsun. Şuraya gideceğim. Ha, şuraya var ya 12.500 altın veren. Oraya gideceğim. Bana yol gösteriyor. Ya vites sıkışması çok yaşanıyor. Şimdi sağdan gideceğiz büyük ihtimalle.
İkide bir haritaya bakmak zorunda kalıyorum. Kafam çok karışıyor da. Ya burada. Burası. Tek oynayacağım. Kaç şey gerekiyor? 13 tane. Ya bu da otomatik olarak şey diye başlatıyor. Geri viteste başlatıyor. Ya ben sağdan gideceğim zannettim. Açık. Bura nereye gidiyor? Hadi. Bir tık zorlanıyor. Hadi ha gayret. Ya şurada gördüm sarı kamufle olmuş. Ya direksiyon dönmemiş. Ve finito. 12.500. Ben bir reklam ne? Ya odadan niye atıldım bir reklam izlemek için? Şimdi aslında bu araca modifiye edebilirim. 52.000 altınım var. Bir renklere gireyim. Yok ya, bu renkler. Renkler değişiyor. Bence kahverengi bir şey olsun. Ben bunu alayım. Jantlar. Jantlar bence bu renk tavan bu renk olsun. Kaplama. He, ona boşa para.
Ya, kaplama varmış, ben boşuna para. Bence bu iyi ya. Satın al. Eklentilerden. Yani tekerlek en iyilerinden bir tanesi var bende. En iyisi bu ama aslında bunu alacaktım bu. Ama yanlışlıkla bunu aldım. Şimdi yükseltmelerde. Bunlar ne? Motoru güçlendiren bir şey alacağım ben. 230 beygir oldu şu an. 250. 270. Hadi 300. Heh, tam oldu. En yüksek şeylere yaptım. Ayarladım. Acaba oyunun içinde o kadar fark edecek mi? Ve şu vince çok ihtiyacım oluyor. Kalmadı ona. Bu neymiş? Tutma. Alalım. Vites kutusunda ne? Dişli dediğin şey ne acaba? Onu merak ediyorum ve bitti. Evet, bakalım şimdi acaba evet, girelim. Bir gazlayalım şimdi. Fark ediyor sanki ya. Evet, fark ediyor. Yokuşlarda deneyeceğim şimdi bunu. En iyi anlamak için. Az önce gittiğimiz yokuş var ya. O yokuşta önden çeker ve şu vites şeyi low'da olunca çıkamıyordu. Bakalım bu sefer çıkabilecek mi? Vincin mesafesine bakacağım bir ne kadar oldu. Yani mesafesi iyi mi desem? Anlayamadım. İlk önce şuradaki çamurlu yokuşta çıkmayı deneyeceğim.
Dur hatta başka bir yerde test edelim. Nerede test edelim? Hı. Şurada bakın. 7 8 binlik altın veren yarışmanın oralarda bir yerdeki şu fabrika gibi yerde test edelim. Orada güzel bir yokuş var. Ben neredeyim? Benim ortaya çıkmam gerek. Nereden gidiliyor oraya? He, buradan gidiliyor. Gördüğüm kadarıyla inşallah. Hadi. Oha. Vites değiştirince artık şey tıkanmıyor. Buradan sağ yapacağız. Buradan düz yine devam edeceğiz. Bütün sınırları zorladık oyundaki en iyi olabilmek için. Böyle düz ilerliyoruz. Evet, az kalmış. Aga bayağı bir fark ediyor. He, bakın şurası. Geldik şimdi. Low'u alalım. Şu diferansiyeli de kapatalım. Oha lan. Bir saniye. Böyle hiç çıkamıyordu ama yine çıkamıyor, evet. Diyor ki illa ki gel böyle çık diyor. O çıkabiliyor mu? Ay dur, yardım etmeye çalış. Beta çıkamıyor.
Süpermen olacağım şimdi. Ya Jackal. Anam ben kayıyorum ama. O oraya nasıl bağlanmış? Şimdi geri geri çıkmayı deneyeceğim. Çıkma ihtimali çok düşük ama. Hadi. Allah çıkıyor. Çok iyi. Yorumlarda yazın bu oyundan daha çok oynayalım mı? Ne güzel drift atıyor. Şuradan gidelim. Haritanın burasındayız. Dur burada da deneyebiliriz. Burası da güzel. O bir saniye. Önden çekiş low. Aa, çıkıyor. Bildiğin çıkıyor. Şaşırdım valla. Ne yapayım yani? Şaşırdım, ben çıkacağını tahmin etmiyordum buradan. Bak hızlanacağım. Hadi. Hadi vites at. Artık 33'te atıyor herhalde. He, şurayı da yapalım birazcık. Şurası da. Ben burayı defalarca kez yapmıştım. Yine yapacağım. Bu sefer şu taraftan başlayacağım. Ve sınırları zorlayacağım. Burada da test edeceğim. En kötü modda test edeceğim. Ama daha burada bile.
Yok çıkamıyor. Dur bir arkadan çekişle deneyeceğim. Dur bir. Peki önden çekişli olup. Dur böyle deneyelim bir de. Hadi. Oğlum çıksana. Niye bu kadar zor? He dur anladım. Ya ben sadece bir açıdan bakıyormuşum. İki açı da eşit olacak şekilde. Böyle rahat çıkıyor. Çıkamıyormuş. Bunu öğrenmiş oldum şimdi. O zaman canavar bir şekilde çıkalım buradan. Burada askıda kalmadı. Kalmıyor evet. Altı biraz şey diye. Söyle. Dur bir saniye. Orası oradan öyle miydi? He, dur benim o dönüşü yapmam gerekecek. Geri gel. İnip bir şey yapacağım. Evet şimdi videonun sonuna geldik. Yaklaşık bir yarım saatlik bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşürüz.